Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sevilen, sevdiğimiz oyuncularımızdan Burak Çelik ve Cemre Baysel'den yeni görüntüleri, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncularımızın en özel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.